Bugün 16 Nisan 2020 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcundaki Ay, güne sosyal ve özgür enerjiler veriyor. Sabah saatlerinden itibaren Ay Mars'la birleşirken İkizler burcundaki Venüs'le de üçgen görünüm yapacak. Hava elementindeki güçlenme, zihinsel faaliyetler, ilişkiler ve iletişim konularını öne çıkarabilir. Çok sayıda kişiyle konuşabilir, yazışabilir, bilgi toplayabiliriz. Gün genelinde sosyalleşme ihtiyacımız artabilir. Özellikle ortak zevkleri ve amaçları benimsediğimiz kişilerle bir araya gelmemiz, organizasyonlara dahil olmamız mümkün. Bugün teknolojiyi ve dijital platformları da yoğun kullanabiliriz. Koç burcundaki Güneş ile Oğlak burcundaki Jüpiter arasındaki dik açı, kişisel özgüvenimizi ve hırslarımızı güçlendirebilir. Çabuk eyleme geçip gerek kendimiz gerekse çevremizdeki kişileri motive edebileceğimiz bir gündeyiz. Zaman zaman beklentilerimizi büyütebilir, tepkilerimizi abartabiliriz. Her alanda dengede kalmaya çalışmalı, risklerden uzak durmalıyız.